Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere dünyanın dördüncü büyük hayvanat bahçesi olan Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ni gezeceğiz. Girişini çekiyorum. Yeşillik bir bölge, çam ağaçlarının içinde güzel bir yer. Ee, sağında solunda kebap yapılacak yerler de var. Burayı gezeceğiz. Sizlerle birlikte nasıl bir yer olduğunu göreceğiz. Ücreti ise öğrenci altı tam on iki T L bugün itibariyle. iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Hayvanat bahçesinin içine girdik. Başlayacağız birazdan çekmeye. Evet, yakından çekmeye imkanı buldum. Maymun kardeş. Şşt, bakar mısın? Kardeş. Senin adın ne? Kardeş. Allah hiç takmıyor. Acaba biz gerçekten maymunlardan ev, evrim, evrimleştik mi yani? Evrim mi geçirdik? Maymun kardeş. Vallahi. Süt yılanı.
Ne balığı?
Timsaha benziyor. Ne timsah balığıymış. Hala kış uykusundan uyanmamış bir ayı. Aha uyanıyor. <laughs> Çok titredi. Bağırın bağırın. Su aygırları.
Gidip sürekli bunu yapıyorum o sabit bir şekilde. Nizo görüyor musun? Bak Nizo, bak şimdi.
Galiba çok şişman olmuş.
Bak şimdi buraya bak.
Tüküreceksin mi? Tükürecek misin?
Bak oğlum, nasıl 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 bunları? Ne?